Anan çevirme.
En güzel büyük, büyük beşikler var, büyük beşikler. Sonra ikisi de yatar.
Bu mısırı bak normalde canım çekiyor ama alamıyorum. Çünkü para kalmadı ki. Vallahi benim aldığım bir mağdurluk aylığı alıyorum. 2800 lira. Marketin önüne vardım mı içeri girmeden bitiyor. Öte yanını karıştırma. Bu hale geliyorum. Bak bu yeğenim bundan 1 kilo alırsam 1 kilo da bana hediye ediyor ha bu adam. Böyle dostları sayesinde geçiriyorum ben. İşin gerçeği bu. Kasabın önünden geçerken yönümü şöyle dönüyorum. Evvel tavuk alıyordum, onu da alamaz oldum. Meyve zepsenin içinde de kazana koyacağı alıyorum. Kazana konmayacağı alamıyorum. Ev kira olsa zaten durmam ben burada, duramam. Biz evde 3 kişiyiz. Ekmeğe bana 3 tane ekmek veriyor belediye parasız. O olmasa zaten şeyim yok. O parasız 3 ekmek bana yetiyor. Balığı da çocuk gider de tutarsa yiyorum. Yoksa paranla alma mümkünün yok zaten.